Herkese merhabalar. altmış üçüncü bölümde Elazığspor kariyerinin Şampiyonlar Ligi önemesinde rakibimiz Shakhtar Donetsk. Bu turu atlarsak da bir sonraki turdaki rakibimiz de belli oldu. P S V Eindhoven'la bir eşleşme var ama oradan P S V çıkacaktır büyük ihtimalle. O yüzden P S V Eindhoven olacak eğer Shakhtar'ı eleyebilirsek. Rakibimiz korktuğum gibi olmadı. Ben büyük ülkelerin üçüncü, dördüncülerinden biri gelirse bizi perişan eder diyordum ama P S V, yani Shakhtar'ı eleyen P S V'yi de eler gözüyle bakıyorum ben şu anda. Çok bir fark yok açıkçası iki takım arasında benim nazarımda. Maça da iyi başladık. Orta sahada Mikael Cuisance'ın yerine İlkay oynuyor o bölgede. Forvet hattımız ve kanatlarımız geçen sezonun aynı. Sol bekimizde bu sefer Mikolenko var. Sağ bekimizde Mert Müldür var. Berlin'in partneri Cuenca oldu. Bu sezon çok iyi be. Yonto, Wilfred Yonto bir sıfır öne geçirdi bizi. Yani Mikael Cuisance'dan sonra İlkay'ı oraya koymamız bizim için çok da sıkıntı oluşturan bir şey değil. Sadece Cuisance'ın o muazzam duran top becerisi İlkay'da yok. Bunun haricinde bir sıkıntı yaşayacağımızı zannetmiyorum. Aynı performansı zaten İlkay'da verecektir bize. Şu maçta gol yemeden alacağımız bir galibiyet bizi, bizi Ukrayna'ya bayağı bir avantajlı götürür. Jorge Garces kötü oynuyor ya. Yunus da iyiden iyiye. Aa, kaçıran gole bak. İyiden iyiye sol, sol açık oldu. Garces çok kötü kaçırdın ya. Evet, Garces'e daha fazla sabredemeyeceğim. Fofana'yı alalım oraya. Yanis Hacı babası gibi hırçın kırmızı kartı gördü. Hadi on kişi kaldılar. Bir gol daha bulalım. Yapma be Yonto.
Tempoyu daha da arttırıp tamamen kale rakibin üstüne yüklenmek istiyorum. Son on beş dakika yirmi dakika var. Bir gol daha çıkaralım şuradan. Fofana'yı da aldık ama o da bir fayda etmedi bize ya. Hadi Fofana. Ee, şu maç bir sıfırda kalmamalıydı ya. Neyse. İyi, iyi mücadele ettik. İyi oynadık. bir sıfır güzel bir galibiyet aldık. Şimdi bu T F F'nin yaptığına ben hiçbir şey demiyorum abi. Şu iki maçın arasına gidip Trabzonspor kupa maçını koymuş. Ben o maça bayağı bir rotasyon yapacağım. Evet, Trabzon maçını neredeyse tamamen farklı bir takımla çıkma şansımız var. Ve ben bunu yapıyorum. Yani Shakhtar Şampiyonlar Ligi maçı benim için çok daha önemli, Süper Kupayı kazanıp kazanmamaktan. Hiç önemi yok bu maçın benim için. O yüzden bir önceki Shakhtar maçında oynamayan oyuncuları oynattım. Ki bu kadroda çok da fena bir kadro değil. Yani baktığınızda Novak sol bek. Geçen sezon birçok maçta Serkan zaten oynamıştı. Ferjani geçen sezonki stoperim. Metekan biraz zayıf kalıyor. Ozkan biraz zayıf kalıyor. Ortada da İrfan'ı oynatıyorum. Forvet'te Fofana oynatıyorum. Ionta zaten oynuyor Ayhan sakat olduğu için. Trabzon'da mahvetti bizi ya. Yaldır yaldır geliyor adamlar. Yeni yine, yine o efsane kaçırmalarından birini yaptı arka direkte.
Neyse biraz mind games yapayım ya şu maçtan sonra. Of be, Fofana. Çaktı golü. Çok iyi vuruş. Abdülkadir kimse istemiyor mu ya? Biz bir teklif yapalım yalanla. Bir de Sörloth'a yapalım. Geçen sezonun gol kralı. Uh. Tebrikler çocuklar. Tebrikler Mustafa Fofana. Bir gol bir asist oldun. Yani eşit oynadığımız bir devrede şansları biz değerlendirdik. İki golü attık. üç oldu. Kendi kalesine Alexander Scholz. Kafayı vuran yine Fofana galiba. Aynen öyle. Adam şov yaptı ya. Dur şunu geliştirme listesinden çıkarayım abi. Zaten şey sorunumuz da yok. Kiralamayalım bu çocuğu. Kalsın takımda. Yonta'yı oyundan alabilirim. Yeter bu kadar oynadı. Yerine Garces'i koyalım. Biraz da oynasın. Belki bir gol atar. Form tutar.
Çok iyi ya. Komple farklı takım olmamıza rağmen gayet iyi futbol oynadı abi takım. Güzel yani. Elimde yirmiye yakın oyuncu var kullanabileceğim aktif. Böylelikle üçlemeyi de tamamlamış oluyorum herhalde. Bu, buradan vermeyiz artık bu maçı. Lig, Kupa ve T F F Süper Kupa üç kupanın da sahibi olmuş oluyorum antrenör olarak. Offside. Çok güzel bir galibiyet. Sonuçtan oynadığınız futboldan çok memnunum diyelim. Ve Şahtar rövanşına geçelim. İnşallah ilk maçta o eksik takımı bir sıfır yenmenin şeyini çekmeyiz. Adamlar on kişi kalmışken orada maçı bitirmeliydik. Çok iyi be. Çok iyi be. Cuenca. Cuenca. Jorge Cuenca. Billy Gilmore ortalıyor. Jorge Cuenca atıyor. Elazığspor Şahtar karşısında bir sıfır önde. Aferin be. Aa, offside. Ulan. Ulan ulan ulan. Geç kalmış olacak pas atmakta. Oh. Ionto inanılmaz bir asist yaptı ya. Şu topa nasıl yetiştin oğlum sen? Vay babam vay ya. Karçes de yani direğin dibine indirmiş topu. Bitti ya, geçtik turu. Düşündüğümden daha kolay oldu bu Şahtar eşleşmesi. İnşallah P S V'de bu kadar kolay geçer de yine gireriz Şampiyonlar Ligi'ne, alırız. on beş milyon euromuzu temiz temiz.
P S V'de bizim gibi içeride dışarıda galip. Yunus Akgün üç sıfır. Dakika elli. kırk beş metre top sürüp ne kırk beş yetmiş metre top sürdü herif. Gerçekte böyle topçu olsaydı Galatasaray kanat oyuncusu aramazdı bir de. İyi idman, bol hazırlık maçı. Takımı buraya çok hazır geldi abi. Bol bol maç yapmak iyi geldi. Takım formdaydı yani. Abi şiir gibi top oynuyor takım ya. Yorulanları yavaş yavaş alalım oyundan. Maçın adamı seçilecek. Yunus'u da alalım oyundan. Temiz üç sıfır net bir galibiyet. Oynanan futboldan çok memnunum diyelim. Şampiyonlar Ligi'nin üçüncü turunu atlamış olduk böylelikle. Şimdi ligdeki ilk maçımıza geçelim.
Bu bölümün son maçı, ligin ise ilk maçı Antalyaspor deplasmanındayız. Yine benim yedek ikinci takım olarak belirttiğim takımla sahaya çıktım bugün. Süper Kupa'da Trabzon'un üç atan kadro sahada. Bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde az takım, ligde yedek takım şeklinde gitmek daha mantıklı olacak. Zorunlu kalmadığı müddetçe dediğim anda Antalyaspor bize şımarmayın mesajını verdi. bir sıfır öne geçtiler. Çok da enteresan bir gol yedik ya. Duran toptan. Evet, oyunu dengeledik yavaş yavaş. Üstünlüğü de öyle alıyoruz. Abi gol atacakken gol mü yiyeceğiz ya? Geri bir bir olmayı hak ediyordu ya. Duran toplarda ne zorladılar bizi ya. Atmış ya. At şunu. Üç oyuncu birden değişelim.
Penaltı. Ver hacı o penaltıyı ver ya. Bir de kırmızı kart ver. İkinci sarıdan ataydın iyiydi ya. Abi ne yapıyorsun ya abi? Adam penaltıyı auto attı ya. Neyse bugün bizim günümüz değil, belli oldu. Top girmiyor içeri çünkü. Dediğim anda Filip Novak gelişini iyi kapattı. Çok iyi vuruş abi. Bam ne gitmiş. İkinci golü atabilecek miyiz yoksa maç berabere mi bitecek? Bir maç berabere bitecek abi. Top girmediyse aşırı üstün oynadığımız bir maç. Neyse sezonun ilk maçının günahı olmaz. Şanssızlık diyelim ve bu bölümün sonuna gelelim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.